Merhaba gençler. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Evde kaldığınız, dışarıya çıkmadığınız için. Sonra başka şeyler için de teşekkür edeceğim mesela. Bana çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Hocam okulu çok özledik diye. Biliyorum özlediniz. Az kaldı inşallah. Bu süreci nasıl değerlendireceğimizi konuşmak istiyorum sizinle. Çünkü birçoğunuz panik olmuşsunuz. Ya bize de bulaşırsa, ya hasta olursak diye korku içerisindesiniz. Korkmayın arkadaşlar. Sakin olun. Evimizde kalalım ve ne yapalım? Bağışıklık sistemimizi güçlendirecek şeyler yapalım. Yumurta yiyelim, süt içelim, kemik suyu kaynatıp içelim gerekirse. Ama ne yapalım? Bağışıklık sistemimizi güçlendirelim. Ee, benim de korktuğumu duymuşsunuz e, enfekte olmaktan. Evet, korkuyorum ama benim korkum şu yönde. Ya benim taşıdığım virüs e, bir yaşlımızın hayatına mal olursa, işte o zaman çok üzülürüm. Bu yüzden evet çok korkuyorum. O yüzden olabildiğince evden çıkmıyorum. Şu an okuldayız, evet. Ee, sizin için okulu daha sağlıklı, daha temiz bir yer haline getirmeye çalışıyoruz. Önceden de sağlıklıydı, daha te- temizdi ama e, ekstradan dezenfektasyon çalışmaları yapıyoruz. Ali abiniz burada, Dudu ablanız burada, Uman ablanız burada, Refik abiniz burada, Erol abiniz burada, e, Mehmet abiniz de burada. E, hepsi e, okulumuzu e, daha hijyenik bir yer olması için çalışıyorlar şu anda. E, biz de zaman zaman gelip sizlere motive etmek için böyle küçük videolar çekelim dedik. Umarım beğenirsiniz. Sizden istediğim sağlıklı bir şekilde süreci atlatalım. Ee, evimizde kalalım. Ee, yaşlılara saygılı olalım tabii ki. Sizi seviyorum gençler. Kendinize iyi bakın.